Kapıköy Gümrük Kapısı'nın açılacağı müjdesi Van'da bayram sevincini ikiye katladı.
Esnaf sanatkarımız adına çok müjdeli bir haber verdi. Bu anlamda Van esnafı da Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyor ve dua ediyor.
İran'la en uzun kara sınırına sahip Van'da 14 aydır geçişlere kapatılan Kapıköy Gümrük Kapısı 17 Mayıs'tan sonra yeniden geçişlere açılacak.
İran'dan gelen turistler ülkemize, bölgemize yoğunlukla alışverişe ve yemek kültürümüze geliyorlar, eğlence kültürümüze geliyorlar ve ciddi paralar harcıyorlar. Ortalama kişi başı en kötü 1000 dolar civarında bir para harcıyor.
Saray ilçesinde bulunan ve İran'da artan vaka sayıları nedeniyle 24 Mart 2020'de araç ve yaya geçişlerine kapatılan Kapıköy Gümrük Kapısı'nın açılacak olması beklentileri arttırdı.
Esnaf sanatkar şu an heyecanlı. Şu an esnafımız, sanatkarımız özellikle konaklama tesisleri, kafelerimiz, restoranlarımız, kuaförlerimiz, güzellik salonlarımız, A'dan Z'ye bütün, hatta bunu söyleyebilirim.
Van'da 2018 yılında yaklaşık 500 bin turist gümrük kapısını kullandı. Her yıl binlerce İranlı turistin kente giriş yaptığı kapının açılacağı müjdesi esnafı ve iş çevrelerini heyecanlandırdı.
Van Kapıköy bizim için ekonomimizin can damarı. Bu üç İran giriş kapılarından ilimize yaklaşık olarak yılda 1 milyon turist geliyor. Bu turistler de yaklaşık olarak ilimize 1 milyar dolar civarında bir gelir aktarıyor, bırakıyor yıl bazında. Bu da tüm sektörlere dağılıyor.